Ha. Drop'a fişek atmışlar.
Watch out!
Toros var. Tepede tepede yukarı çık Yalçın abi. He, gel abi gel gel buradan darlarız biz onları. Sen neredesin? Bak iki kişi Gökhan abiyle onlar oradan oynasın, bak şuradan oynasın onlar.
Watch out!
Biz de seninle buradan oynayalım.
Abi alan karşıda ha.
Red Zone. Arabaya binecekler abi. Aha biniyorlar Yalçın abi, hazırlan. Red Zone'un gitmesini bekliyor.
Onun var mı?
Sıkma. Çok yedi bir canı var onun var ya.
Onun.
Milim canı var.
Watch out!
İki kişi. Hep, hepsini alırsın Mustafa abi.
Biri duruyordu. Ha o da gitti.
A V M'm vardı birinde.
Yok aha bunda A V M var ama.
Bizon var ya bende.
Kaset atayım buraya. yedi tane kaset attım abi.
Dürbünü olan yok mu ya? Dördü ben alayım mı? Fazla olan yok mu ya?
Mazot basayım.
M dört var burada. M dört olmayan varsa kompansatör falan.
Benim bir lazere ihtiyacım var ya. Bir dakika. Burada varmış.
Al. üç vardı değil mi sende? Tamam tamam. Yoksa bende bir tane de üç var diyeceğim de. Onu vereyim dedim.
Yok. Bana biraz mermi atsanız abi, beş elli altı. Bir şey.
Ara, alan geliyor. Alan geliyor. Vurmasın. Ben de işte
Allah dur, alana gir, alana gir dur abi.
Üç abi be.
Gelenleri alırız. İçecek var mı?
Bende yok abi, sıfır. Sıfır bende.
O zaman Gökhan abiye ver.
Sıfır sıfır sıfır.
I got supplies.
Buradan geleceklerini sanmıyorum ya.
Gökhan abi sıfır diyor, alsın.
I got supplies.
Gelirim.
Nerede ne yapıyor?
Siz oradan sıkarken ben buradan karşılayacağım bak. Yok tahtada saklanıyorum. Nasıl taktik? Siz oradan sıkın, ben buradan.
Buradan gelmezler abi ya daha.
Gelir gelir, sona saklıyorlar.
Buradan gel. Şu kulübeyi geç, geçin, geçince tarayalım abi. Önümüzdeki kulübe
Marked a location.
yok abi.
yüz otuz metre.
Gelmez abi buradan ya. Bu taraftan gider.
Köprüye baksana Gökhan abi, var mı gelen giden? Bekleyelim abi. Çıkan olabilir.
Köprü temiz gibi duruyor.
Köprünün tepesini tutmuş olabilir o taraftan. Hangi tarafa ayrılacağız biz şimdi şöyle dönersek? Şu tarafa gidelim o zaman.
Hadi gidelim abi ya.
Bence de gidelim.
Bu saate kadar saklandıysa bırakın yaşasın. Ha, buradan geçmez yani oyuncu ise. Ahıllı oyuncu. Diğer taraftan geçer.
Buradan geçer abi. Burada çatışma olacağını düşünmez. Buradan gelir yani. Şahsen ben buradan gelirdim.
Alan dışı öbür taraf ya. Ben öbür taraftan giderdim. Ya da tekneyle.
Şimdi
Head toward this point.
Aynen az adam kalmış. Adam arayabiliriz.
Aha drop düşüyor şuraya. yüz on yüzüne drop düşüyor.
Marked a location.
Bilsene ulan patates. Allahu Ekber. Sütçü İmam torunları geliyor. Allahu Ekber.
Tepede araç yanıyor.
Arabanı in, in araba. Sisle bırak. Arabadan in sisle Mustafa abi.
bir dakika dur.
Bir, bir saniye.
Sis atın abi. Sis. İlk önce sis atın, ondan sonra kaldırın. Biri uzaktan gelir hepimizi alacak.
Ben yok hayatı diye. Adamlar alan.
Bu M iki yüz kırk dokuzu bana vermeyin ya.
Vallahi öldüğüm olduğum yerde döndüm yemin edeyim. sekiz X A V M dur A V M'yi alıyorum.
Burada da M yirmi dört var. altı x attım buraya. Aha burada yerde.
Demek ben olduğum yerde döndüm ya.
Bunda M yirmi dört var.
Hangisinde M yirmi dört var?
Daha şunda. Buraya dört x attım, altı x atarım isteyen.
Ama elimde M iki yüz kırk dokuz olmasaydı hepimiz öldürdük ha.
altıya atsana.
Yok abi zaten düştülerdi ya.
Ben düşürdüm ki üçünü beraber öldürdüm. M iki yüz kırk dokuzu Ahmet Aktaş'ı göreyim mi?
Tamam işte ben yordum, sen düşürmüşsün.
Ba, ba elime M iki yüz kırk dokuzu verdim. Köprü basak, şunu basak. Ahmet, Ahmet Aktaş bir kere vurdu M iki yüz kırk dokuz ve birkaç kişi hemen aldı demeye başlıyor. Abi köprüyü bana. Ben de M iki yüz kırk dokuz var. Her keresini vurdum. Ha, Ahmet Aktaş'ı bir görsen ben de M iki yüz kırk dokuz var şunu.
Aha adam burada. Kamuflajlıydı. Baktan görüldü abi. Kamuflajı var. Var abi var.
Gözükmüyor yalnız.
Yüzde, yüzde yüz. Bak yüzde doksan dokuz değil. Yüzde yüz. Kamuflajlı adam oradan aşağı iniyordu. Bu yüzde yüz yani.
Burada öldürmüşler, adam öldürmüşler. altı x var burada. Almak isteyen varsa. Aha drop düştü dibimize.
Alan, alanı verdiğinde gitseydik abi.
Win win win.
Alanın ortasındayız.
Oo ya bu adam. Toros A V M var.
Alırım A V M'yi.
Niye isterseniz?
Watch out!
Onların dördü biziz abi.
Ben şu öteki uçağın üstüne çıkayım.
Aa, şurada bir kişi var.
Marked a location.
A V M mermisi. Hadi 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 hadi.
Marked a location.
Oo.
Kafanızı gösterin.
Ben işaretliyorum, duymuyor musun?
Watch out!
Gördüm.
Diğer taraftan da attılar.
İki.
Yok, bir, bir kişi de sağ, sağda da var.
Arkaya gel abi, arka güzeldi bak.
Marked a location.
Biri yakınlaşmış sanki.
Lan kafasını pustu ya. Al o baygını. Sen adamsın.
Watch out!
Şurada da adam var daha arkasında.
Evet. O da onun adamı. Gördüm, oraya çıktı. Aynı yere çıktı. A- atladı.
Watch out!
Evet. Abi işareti biraz sollu atsaydınız.
Gelecek şimdi o mecbur ya da alanı ölecek.
Siz A V M ile vurun. Ben ona sprey atacağım.
Watch out!
iki üç kişiler.
Bir body yedi.
Var abi. İki mi üç mü?
Watch out!
Yani kestim abi.
Ha, o taşın arasından geçmiyor mu mermi?
Bundan hariç bir kişi daha var. Hadi dikkat et. Bunlardan hariç.
O diğer tarafta ya, o değil, benim dediğim o.
Lan. sekiz olsa alırdım.
Yok yok, sağa kaçıyorlar. Oraya da sis atıyorlar. Şuraya doğru geliyor.
Marked a location.
Abi yağmur yağıyor.
Ne oldu oraya geçince sevindi şimdi. Oyna oyna Yalçın abi, ben oyna.
Aldılar lan adamlar. Yok adamlar aldı. Gördü.
Şu önümüzdeler.
Watch out!
Biraz aşağı indi araba.
Havada vurdum. Adamların içinden geçtim. Bana üç x verme abi, üç x verme. Hiçbir şey yok. Öbür kili bu nasıl aldık abi?
Bunlar buradan Groza'yla aldı lan adamı. Şurada yatıyormuş.
Aynen
Bu adam işte,
Marked a
adam da burada.
aa bak gördü Gökhan abi, benim şu dört yüz kırk
location.
Aynı bardaktan içeceksen dolacak.
iki hasarım var ya. üç yüz o şeylere, arabadakilere.
Artı yirmi bir.